Ben de bir son sözlerimi söyleyeyim. Birincisi, bu salondaki bütün arkadaşların neredeyse nükleer karşıtı e, sözlerle ortaya çıkmış olmaları müthiş bir şey. Bu aslında sizin yaptığınız ankette de göründü. Türkiye'nin yüzde doksanı nükleer enerjiye karşı.
Siz hükümetten daha iyi çalışmışsınız bu konuda, o ortaya çıkıyor.
Evet, evet öyle görünüyor. Yani e, Türkiye'nin yüzde doksanı nükleer enerjiye karşı, Akkuyu halkının, Mersin halkının, Sinop halkının tamamı nükleer enerjiye karşı. Bu her şeyden önce bize şunu gösteriyor. Bu nükleer enerji meselesi her şeyden önce bir demokrasi meselesi. Eğer e, demokratik bir ülkeysek, halkın sesini dinleyeceksek, bu salonun sesini dinleyeceksek bu ülkeye nükleer santral yapılmaması gerekiyor. Bu son derece açık. Ben demin,
Ama bazı konularda vardır ki halk bugün için böyle düşünür, yarın farklı düşünebilir.
evet ama burada burada artık e, güneşi balçıkla sıvayamayacağımız netlikte bir durum söz konusu.
Evet. Yani siyasetçinin görevi de bu. Evet.
Neden bu kadar çok bilgi saklanıyor? Neden bu kadar çok şeffaflıktan uzak bir mesele bu? Neden benim de aralarında bulunduğum elli sekiz kişi e, nükleere karşı eylem yaptığı için üç yıl hapis istemiyle yargılanıyor şu anda? Yani Türkiye'de e, bu meselenin çok ciddi bir mesele olduğunu, bu meseleye karşı çıkmanın tehlikeli bir hale getirilmiş olduğunu, yani riskli bir hale getirilmiş olduğunu görmek lazım. Buna çok fazla girmeyelim ama şeffaflık meselesi çok önemli. Demokrasinin e, olması gerekiyor. Hocamın söylediği temenni ne yazık ki doğru değil. Japonya'da aynı Rusya gibi, diğer ülkeler gibi, Uluslararası Atom Enerjisi Ajansı gibi bu Fukushima kazası ile ilgili gerçekleri saklayacaklar. Mümkün olduğu kadar gizlemeye çalışacaklar. Ancak bağımsız kurumlar ortaya çıkartabilir bir şeyleri. Çernobil'den kaynaklanan kanserden ölüm sayısının yüz binlere vardığını bağımsız kurumlar ortaya koydu. Uluslararası Atom Enerjisi Kurumu dokuz bin diyor. Yani bu e, şeffaflık konusu çok ciddi bir e, sorun. Son bir şey, e, bir türlü giremedik ona ama bir arkadaşımız orada e, şey tutarak, döviz tutarak sordu verimlilik meselesiyle ilgili. Bakın Türkiye'de, e, hocam biraz söyledi ama eksik bıraktı bence. E, Türkiye'de verimlilikten kaynaklanan, e, yani verimliliği arttırarak e, üretim, daha fazla üretim yapmaktan kurtarabileceğimiz kısım hiçbir talep tahminine yansıtılmıyor. Şu anda siz de biliyorsunuz, hükümetin rakamı bu. E, Türkiye'nin enerji yoğunluğu üç nokta sekiz. O E C D ortalamasının yani bir nokta dokuzun iki katı. Bu ne demektir? Enerji yoğunluğunuz bire ne kadar yakın olursa siz enerjiyi o kadar verimli kullanıyorsunuz. Türkiye şu anda O E C D ortalamasının iki katı, Almanya, Japonya gibi verimli kullanan ülkelerin üç katı daha verimsiz kullanıyor. Siz sadece verimlilikle, işte bu ampul meselesi bunun sadece bir küçük örneği. Verimlilik pek çok yolla sağlanabilir. Tasarruf pek çok yolla sağlanabilir. Tasarruf ederek zaten Birkaç nükleer santraldan Türkiye'yi kurtarabilirsiniz. Bu küçük H E S'lerden, e, doğa katili, dere katili küçük H E S'lerden Türkiye'yi kurtarabilirsiniz. Ve bunların hiçbirini siz bu talep tahminlerine yansıtmadığınız için iki bin on dokuz yılında üç yüz seksen dokuz milyar kilowatt saat tahmini yapıyorsunuz ve bütün nükleer santral hesaplarını, termik santral hesaplarını, H E S hesaplarını bu tahmine koyuyorsunuz. Hani Enver burada? Burada Enver yok. Yani bu, bunun çok bunun çok ciddi bir e, problem olduğunu düşünüyorum ve nükleer santral tartışmasının, nükleer enerji tartışmasının tamamen de siyasi bir tartışma olduğunu da söylemek istiyorum.
Evet. Evet.